Eksozomlar içerisinde protein artıkları bulunan küçük kesecikler. Bu kesecikler hücrelerin içine girdiğinde kök hücre uyarısı yaparak fibroblastları aktive ederler ve kolajen sentezini arttırırlar. Yani bu yeni nesil eksozom dediğimiz tedavi yöntemi aslında bir çeşit kök hücre tedavisi. Peki bu eksozomlar nerelerden elde ediliyor? Eksozomlar plasenta kaynaklı, yani insan kaynaklı olabildiği gibi kolostrum dediğimiz ilk süt kaynaklı ya da bitkisel kaynaklı olabiliyor. Ben kliniğimde en sık bitkisel ve kolostrum kaynaklı egzozomları kullanıyorum. Kolostrumdan elde edilen altın eksozom tedavisini hem anti-aging amaçlı yapabiliyorum, hem saç dökülmelerini özel kullanabiliyorum. Aynı zamanda leke hastalarımda yapabiliyorum. Egzozomun en büyük avantajı tek seansta etkili oluyor olması. Yani ortalama altı ila sekiz seans mezoterapi yapacağımıza tek seans eksozom yaparak istediğimiz etkiyi elde edebiliyoruz. Bu sayede hem vakitten kazanmış oluyoruz hem de kök hücre uyarısı yaparak kolajen sentezini arttırmış, cildin sıkılığını arttırmış, anti-aging etkisini sağlamış, lekelerden arınmış canlı ve parlak bir cilt sağlıyoruz. Aynı şekilde saçlarda da dökülmenin önüne geçiyoruz, incelmiş olan saçların kalınlaşmasını sağlıyoruz.